Merhaba arkadaşlar, ben Roblox Cadısı. Bugün sizlerle birlikte Kral Bebek Barry'nin hapishanesinden kaçıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Kral Bebek Barry orada bizi izliyor. Şimdi bakalım ondan kaçabilecek miyiz? Ama gerçekten çok tatlı değil mi? Tatlı arkadaşlar. Hadi bakalım artık ondan kaçma vakti. Ondan kaçmayı başarabiliriz arkadaşlar. Hadi bakalım. Ah, yanlışlıkla ipin dışına çıktım. Kral Bebek Barry beni yakalamadan şu düğmeye bas. Oo, Kral Bebek Barry çok zengin. Hayır hayır. Elinde sopasıyla beni takip ediyor bir de. Hayır. Hayır. Kral Bebek Barry beni yakaladı arkadaşlar. Ama şimdi ondan kaçacağım çünkü o görmeden buraya geçtim bile. Bu babası sanırım. Kaçın. Arkadaşlar. Kral Bebek Barry beni görmeden buraya geçmeyi başardım. Her şey altından arkadaşlar. Tünel. Her yerde altından şeyler var. Ee, çok tatlı. Arkadaşlar bu da sanırım onun kardeşi. Ee, çok korkunç bir yer. Burada değişik tablolar var. Bunlar ne? Ahtapot bacağı falan mı arkadaşlar? Korkunç. Baksanıza. Korkunç.
Ben kaçalım. Hey bu ne? Küçücük. Hayır, küçücük dedim diye beni sakın yakalama. Ay sen gelemiyor mu bana? Ay sen bana gelemiyor mu? Kaçın arkadaşlar, geliyor. Kaçın. Benim buradan gelmeden. Ne kadar yavaş. Lütfen daha hızlı lütfen. Arkadaşlar sonsuza kadar sürecek. Sonunda ya. Neresiymiş burası? İçeceğimizi içelim. Her yer altın. İnanamıyorum. Burası. Burada zıplayarak ilerleyeceğiz. Daha kolay. Ah, zıplamayı unuttum. Evet arkadaşlar. Vanalayı kapattım. Şimdi bu yoldan geçebilirim. Hayır. Buraya kadar düşmeyi başardım.
Koşun bakalım arkadaşlar. Ben ya nereye düştüm? E yine en nefret ettiğim. Her başaracağım. Dur sandım bir an, çok korktum. Hayır, istemiyorum. Ben önce buraya inelim. Koyalım. Neler oluyor burada? Hayır. Kral Şef Beri. Arkadaşlar. Elinde altın bir tava var. Onunla bize vurur. Hayır. İnanamıyorum arkadaşlar ya. Bu kadar hızlı mı geldi gerçekten? Gel, gel buraya gel. Kafasına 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 kafasına. Vurun arkadaşlar hadi. Canı hiç gitmiyor ki. Ay sıkıştım. Abla sıkıştım. Ve başardım arkadaşlar onu yenmeyi. Hadi artık gidelim buradan. Koşun. Ne oluyor? Ben şuraya atıverseydin ya. Sanırım artık çıkışa geldi. Bu niye çıktı ya? Lazerler. Benim boynum o. Arkadaşlar. Ne oluyor? Niye boynum öyle görünüyor benim? Ellerim, boynum garip garip görünüyor. Dışarıyı gördüm falan. Boynum biraz... Neyse ki burayı da geçtik. Ve çıkış orada. Hadi gidelim.
Gel buraya gel. Kral. Gel kral hadi. Savaşalım. Sen mi güçlüsün ben mi güçlüyüm kral? Sen güçlüsün. Arkadaşlar bunun canı azalmıyor. Çok güçlü. Nasıl kaçacağız bundan? Yeterli yakıt yok. Kaçamayabiliriz. Yardım edin. Hadi çok az kaldı. Daha hızlı sıkan bir silah kullanacağım artık. Ne? Çok az kaldı. O canı azalmıyor ki. Ay bana vuruyordu. Kaçın. Aa fırlattı beni. Fırlattı ya. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Kral Bebek Beri'yi yenmeyi başardık. Ve kralın hapishanesinden kaçmayı başardık. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen bir dahaki videoları da izlemeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.